Aşçı ya o.
Evonmoss 1185 kişiyle bizi hostluyor. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evonmoss çok sağ ol. Chat'te okuduğumdan kaynaklı burada konuşmanızdan sonra efendime söyleyeyim. Ben ne diyorum ya?
<laughs> Ya ne diyorsun ya?
Bizim chatten hani rahatsız ettilerse, bizim chatten rahatsız eden olduysa hani kusurumuza bakmayın, burada yanlış bir şey konuşulmadı ama chat'teki bazı fırlama arkadaşlar inşallah umuyorum ki rahatsız etmemişlerdir efendim. Evet arkadaşlar. Bu gece bütün kulaklar yalanacak. Bu yayında. Abi benim kulağım yalanmadı. Efendime söyleyeyim ben <laughs> şey oldum çıktım. <laughs> Yarın okulum var benim. Benimkinin önden yalan böyle. Böyle bir şey yok. Hepinizin kulaklarınıza sağlık. Evet. Yeni gelen tayfa ellerimizi yıkayalım önce. <laughs>